Arkadaşlar hepinize merhaba. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Şimdi arkadaşlar bugün şöyle bir şey deneyeceğiz. Dünkü maçlardan biliyorsunuz sürpriz maçlarımızın çoğu yattı arkadaşlar. Sadece bir 57 lira gibi bir sistemden para geldi. Şöyle arkadaşlar, şimdiki sistemde şöyle bir şey uyguladım. Gördüğünüz gibi 6 tane maça 0 üst verdim. 0.5 üst verdim. Yani en az bir gol olur dedim. Burada oranlar düşük ama arkadaşlar yüksek miktarlarla tatmin edici paralar alabiliyoruz. Şöyle ki 200 lira basıyoruz arkadaşlar. Oran 1.38 6 tane maçta. Ama bir gol olma ihtimali yüksek. Tabii ki de yatma ihtimali var. Gördüğünüz gibi 75 TL veriyor arkadaşlar. Bize karı 275 TL. Diğerinde ise arkadaşlar yine 7 tane maç ekli. Gördüğünüz gibi yine birer gol üst. Arkadaşlar burada da 89-90 TL bir para kazanacağız. İkisi de gelirse arkadaşlar 160 TL bir kar yapmayı planlıyoruz. Tabii ki de bunlardan biri yatarsa arkadaşlar otomatikman 200 lirada zarar edeceğiz. Bu da bir risk ama bir gol olma ihtimali tabii ki de fazla arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi küçük bir miktarla denemiştim. Çünkü hesaba para atmamıştım arkadaşlar. Biraz işim vardı. Böyle bir deneme yaptım. Gördüğünüz gibi burada da arkadaşlar 5 TL 1.56 kuruş bir kar yapmış gibi olacak sistem. Burada da oran 1.31. Tabii ki de şöyle bir şey var. Bu da banko değil arkadaşlar. Küçük oranlar her zaman gelme ihtimali yüksektir. Fakat iyi para almanız için büyük paralar yatırmanız gerekiyor. Bu risk, örnek veriyorum. Burada biz 5 maçta arkadaşlar 2.5 üst verseydik ve ortalama oranı 1.80 olsaydı tabii ki de örnek veriyorum 5 TL'ye bu sefer 200-300 lira alabilecekken şu anda gördüğünüz gibi biz 200 TL basıyoruz ve 80 lira için 90 lira için bu şekilde kupon yapıyoruz. Yani kasayı bu şekilde yükseltebiliriz diye düşünüyorum. Bir yandan da bakıyorum arkadaşlar. Maçlardan şöyle uluslararası ligler var. Bunlardan da birer buçuk üst çıkar mı çıkmaz mı bunu tam bilemiyorum ama denenebilir aslında arkadaşlar. Galler var. Gördüğünüz gibi birer gol olmuş, hiç girmeye gerek yok. Yunanistan maçı var arkadaşlar Kosova'yla. Bakıyorum en sonunda bir 3 var. Ondan öncesinde de arkadaşlar buna örnek veriyorum. 1.5 üst verilebilir. 1.40'lık oranı gayet güzel. Buna da fazla para basmadan bakalım kar yapabilecek miyiz? Slovenya maçı Moldova ile var arkadaşlar. Son maçlarına bakıyorum. 2.5 üst ve bir tane bir gol var. Daha sonrasında son 6 maçlık performanslarında ev sahibi Moldova 2 gol yakalarken deplasmanda 1 gol ve 5 gollük bir maçı var arkadaşlar. Olabilir mi? Biraz sıkıntılı. Bence oynamaya gerek yok arkadaşlar. İtalya Hollanda maçına baktığımız zaman da Bu da riskli arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz İtalya son maçında Polonya ile bizi yatırmıştı arkadaşlar. 6000 liradan etmişti diyebilirim. Hollanda'da deplasmanda iki maçı 0-0 bittiği için arkadaşlar buna da girmeye gerek duymuyorum. Avustralya Romanya var arkadaşlar. Romanya'da bakıyorum son maçında 2020'de bir 5 gol var. Ev sahibi Romanya 2 golü yakalarken yese bile deplasman 1 gol, 1 gol ve 3 gollük bir performansı var. Girmeye gerek yok diye düşünüyorum. Slovakya, İsrail var arkadaşlar. Bakıyorum son 2020'de 2 gol var arkadaşlar. Ev sahibi Slovakya evde 0-0 biterken son iki maçında da arkadaşlar birer buçuk üst golü yakalamış. Birinde de 2.5 3.5 üst olmuş. İsrail dışarıdaki maçlarında gayet başarısız. Girmeye gerek yok. İskoçya Çekya maçı var arkadaşlar. Çekya maçında da bakıyorum. Son performanslarına en son 2020'de 2.5 üst ve evde İskoçya arkadaşlar 1 gol 0 1 3-1 demiş ama yediği maçlar daha fazla gibi görünüyor. Çekya bizi kurtaracaktır diye düşünüyorum. Çekya olduğu için arkadaşlar buna 1.5 üst verilebilir diyorum ve iki maçı ekledim. Belarus Kazakistan var arkadaşlar. Performanslarını tam bilmiyorum. Bakıyorum ve 2020'de en son oynandığı maçta 2 gol var. Belarus Arnavutluk'tan 2 yemiş evde. Kazakistan dışarıda gayet başarılı. Bize 2 gol getireceğini düşündüğüm için arkadaşlar 2 gol dedim. Oranı da gayet güzel. Gürcistan arkadaşlar bakıyorum Kuzey Makedonya'ya evde 2.5 üstü yakalarken bir tane de 3 maçtan ikisinde 2.5 üst ve bir tane de arkadaşlar bir gol var. Gördüğünüz üzere. Daha sonrasında Gürcistan'a bakıyorum arkadaşlar. Dışarıda birer gol ve ikişer gol şeklinde golleri var. Girilmez diye düşünüyorum. Portekiz bizi sıkıntıya sokabilir mi? Sokabilir arkadaşlar. Hırvat, Fransa var arkadaşlar. Fransa'da geçen bizi yatıran takımlar arasındaydı. En son maçında işte görüyorsunuz arkadaşlar 6'şer 7'şer gol varken bizim geçen maçımızda Portekiz'de 0 gol oldu. Biz 2.5 üst demiştik. Ondan önceki evde oynadığı maçlarda 7 gol ve yine 6 gol 8 gol var arkadaşlar. Fransa olduğu için oynanabilir mi? Orana da bakıp oynamak istiyorum. 1.5 üstüne 1.20 veriyor. Bizi kurtarır mı? Kurtarmaz arkadaşlar. Şu anda oran 2.55. Buraya da 92 bastığımız zaman arkadaşlar güzel bir miktar geri alırız diye düşünüyorum ve bu şekilde oynuyorum. Bakalım nasıl olacak. Kupon taşta da paylaşıyorum arkadaşlar. Biliyorum ben normalde bu oranları sevmiyorum ama son zamanlarda inanın o kadar saçma sapan maçlar kaybettim ki gerçekten büyük paralar kaybettim arkadaşlar. Bu da tabii ki bu işin cilvesi. Bunu göze almıyorsak hiçbir şekilde oynamamalıyız. Uygulamayı bile indirmemeliyiz arkadaşlar. Yani son dönemdeki bir 4000 liraya yakın kar etmiştim. Onu hemen hemen yedim arkadaşlar. Tekrar karımı yemiş oldum. Buradan Eğer ki bu sistemde devam edersek, yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar, 4'er 5'er maçlardan 250 lira basıp ortalama 60-70 lira geri getirebilirsek, yani biz 3 tane maçımız geldiği zaman biz ortalama 200 lirayı toplar diye düşünüyorum. Yani bir maçta yazsak 3 maç kazanmamız gerekecek diye söyleyebiliriz. Neyse, fazla uzatmaya da gerek yok. Gördüğünüz gibi maçlar bu şekilde. İsteyen arkadaşlar oynayabilir. Aklına yatanlar varsa. Tabii ki de bir gol deyip geçmeyin arkadaşlar. Çoğu maç bildiğiniz gibi 0-0 bitiyor. Bu da bu işin yani cilvesi diyebilirim. Büyük paralarda kaybedebilirsiniz. Buradaki saçmalık şurada oluyor aslında. Saçmalık gibi duruyor. Örnek veriyorum. 200 lirayı riske ederken 75 lira için diyoruz arkadaşlar. Bu enteresan olan. Tabii ki de burada maç sayısı da otomatikman fazla. 6 maç var. 6 maç olduğu için bir tanesi 0-0 bitse biz çok fazla zarara giriyoruz. 200 lira zarara giriyoruz ve bunu telafi etmemiz için bizim 75'lik kupondan arkadaşlar ortalama 3 tane kazanmamız lazım. Kazanırsak kar ederiz. Yani şöyle bir şey var. Kesinlikle arkadaşlar sürekli kazanmamız lazım. Bunu da oynarken analiz yapmalıyız. Tabii ki de analizde bir yere kadar İtalya, Fransa gibi saçma sapan maçlar denk gelirse, banko gördüğünüz maçlar denk gelirse arkadaşlar yatmanız işten bile değil. Neyse arkadaşlar, uzatmaya gerek yok. Bu şekilde deneyeceğiz. Her yolu deniyoruz biliyorsunuz. Tek çift de deniyoruz arkadaşlar. İsteyen, aklına yatan arkadaşlar oynayabilir. Yani oynayın veya oynamayın diye bir şey demiyorum. Aklına yatan arkadaşlar istediği miktarda oynayabilir. 500 de yatırabilir, 100 de yatırabilir. Neyse arkadaşlar, video fazla uzun olmasın. Dediğim gibi kanala abone olur ve videoya bir like atarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bol şanslar.